Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oyununda para sistemini nasıl kullanacağınızı öğretiyorum. Sağda gördüğünüz gibi paranızı yazıyor. İlk başta sohbete geliyorsunuz. Slash yazıyorsunuz. Shop yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra mesajı gönder diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi dükkan açılıyor arkadaşlar. Bu dükkandan istediğiniz malzemeyi satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an iki tane shulker kutusu var. Mavi shulker kutusu PvP kiti. Yeşil shulker kutusu da başka oduncu kiti arkadaşlar. Buradan böyle istediğiniz kadar eşyaları satın alabiliyorsunuz. Spawner'dır, her şeydir satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki fiyatlar piyasa gibi bayağı bir değişecektir. Onu da baştan söyleyeyim. Soldan zaten kaç para harcadığınız yazıyor. Burada da shulker kutularında ne iş olduğunuz gözüküyor arkadaşlar. Sağ tarafta job diye bir sekme var. Normalde oyuna katıldığınızda job sekmesi boş olur arkadaşlar. Şimdi hemen boşa alalım. Bir de şunu söylemeyi unutmayın. Meslek seçerken çok dikkatli olun. Eğer mesleğinizi değiştirmek isterseniz 1000 para ödemeniz gerekiyor. Hemen buraya jobs yazalım. Gördüğünüz gibi bir tane şey açıldı. Burada bayağı bir şey var arkadaşlar. Mesela farmer, smith, miner, mesela hunter var. Başka fisherman ve woodman var. Woodcutter var. Hepsini arkadaşlar hangi ne tarz şeylerde para kazandığını arkadaşlar en sonda anlatacağım bir fotoğraf ile. Hemen sizlerle bir denemeye başlayalım. Arkadaşlar woodcutter almışım ben. Şimdi gördüğünüz gibi woodcutter ağaç keserek para kazanıyor arkadaşlar. Baltayla ağacı kesiyorsunuz. Ve para kazanabileceği iki yer var woodcutter'ın. Hem ağaç keserek hem de makas ile yaprakları keserek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle ağaç keserek bol bol para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben yaratıcıda olsam bile para kazanıyorum arkadaşlar. Solda zaten uyarı veriyor işte. Cerçürt makasla ağaç kesin diyor. Şimdi bir de makasla ağaç kesince gelen paraya bakalım. Sağda arkadaşlar gördüğünüz gibi balancemizin altında paramız var. Oradaki son sayılar değişiyor arkadaşlar mantıken. Bakalım değişecek mi? Bekliyoruz. Değişecek herhalde. Şimdi şu spawn yazalım arkadaşlar. Spawn yazdığınızda spawn'a ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Burada sadece bir spawn'ımız var çünkü sunucu daha 2 gün önce açıldı. Hala test.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!